Elim Allah eli dedikçe, aklın kalemi hakkın kapısı oldukça, yağmur yağdıkça ve ben beden oldukça bu meclis hep ilim olacak. 2000 yıldır dünyayı izliyorduk, artık planetin ilmiyle sesleşiyoruz. Çorba, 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 çorba. Hologramdaki çorba artık sonlandı. Bundan sonraki çorba şevk çorbası olacak. Şevkle çorbalar yapılacak ve o çorbalarda sahralar oluşacak. O sahralar sıradan sahralardan çok farklı olacak. İkmal tamamlayanlar oralarda kelam olacaklar ve kıran kırılan hep bir tek olup yarını hologramdan aşırtmaya ve koca koca çalışmalar yaparak has olmaya çalışacak. Meclisimiz çok güçlüdür canlar. Bu mecliste her şey ilimdir ve bizler bu mecliste kürzi kapılarız. Bunun sonrası murat ettiğimiz her şeyi hak edip hak olup yapabiliriz. Bu çok önemlidir. Bunu özellikle bugün sizlere bildirmek istedim. Bu mecliste her bir İsra kapısı mahrek olarak bir marka çalışma yapabilir. Herkes ben diyebilir. Herkes maya olduğunu dinletebilir. Herkes kendini hakiki ilim diye dilleyerek meclis olabilir. Oğullarını korumaya alabilir. Hakkın kapısına has olan herkes koruyucu olur ve sağlıklı olur. İyi bilin. Sağlık mı diliyoruz? İkmal tamamladığınızı bilerek çalışın. Artık bu meclis sağlıklı bir meclis olacak. Herkes kelam olacak, kendi olacak ve yoğun ışık altında bir tek olacak. Siyaha boyanan her kim varsa hasta olmayacak, sağlıklı olacak. Bunları anlayın. Ama siyaha boyanabilmek <clears throat> sınırları kaldırmakla mümkündür. Hadi canlarım, Allah'ın tahtı olduğunuzu bilin. Hakkın kapısında kelam olduğunuzu bilin. Merdivenin en üstünde olduğunuzu bilin. Kusur aramadan çalışın. Sakın sakın kimsede kusur aramayın. Yoksa yağmurunuz sonlanır. Yoksa şavkınız kontroldan çıkar. Yoksa ruhunuz kardeşlik kaydından ayrışır ve sizler ışıksız kalırsınız. Mahrek, mahrek, mahrek. Nedir mahrek? Canlar mahrek, lekelerin temizlenmesiyle birlikte kodlanan bir şavktır. O şavk kelamdır, herkesin ilmidir, hakkın kalemidir ve mukaddestir.
Ve mahrek dediğim mutlak kuruldur. Murattır o. Öz göreviniz bu mahrekle kelam olmak ama yoğun ışık altında şavk olmaktır. Kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Çamur yok artık. Çamur artık yoğrulmayacak. Işıklar yanacak artık. Ve planet sahra oluşturacak. Öyle bir sahra oluşturacak ki ışımaktan öte ışıyacak bu planet. Ve mukaddes kitap olan İsra kapısı açılacak. Öz görev başlayacak. Öyle bir görev, öyle bir görev olacak ki planette sirayet ötesi, sirayetin de ötesi ama kelam olanın zerki olan ilim olacak. Öz görev budur canlar. Şimdiden sonra masum bir dünya olarak bu yaşam kodlaması devam edecek. İçinizden geçenleri duyuyorum, biliyorum. Niçin bu kadar kırılış var planette diyorsunuz? Çünkü ruh yok canlarım. Ruh olmadığından oluyor. Ayrı gayrı gözetildiğinden oluyor. Hınca hınç dolu yaşamlarda da oluyor bu. Ve dünya arzın gözü olamadı bugüne kadar. Ama artık dünya arzın gözü olacak. Burada olan tüm planetlerde olacak ve Kur'an kutsal şavk olacak ve yağmur mukaddes kitaptan, mutlak kapıdan, hakkın kayıtlarından öz görev taşıyacak. Merdiven, merdiven, merdiven az öz derim ki o merdiven artık yolu kodlayanların ilminde var ama şavkında yok. O şavk mukaddes kaynaktır. 2000 yıllık dönemin sonuyuz. Bu dönemden sonra yüksek şavk devreye giriyor ve bu şavk arzın gözüyle giriyor. Dünya pırlanta olacak artık ve sararan hiç kimse bulunmayacak. Meclislerin hepsi kendilerini kodlayarak kaynak olacaklar. Işıklar yanacak. Hırs aşıldığından hak sır olan ilim mukaddes kitap olarak herkeste olacak. Herkes ölü olmayacak artık. Dirilik başlıyor. İnsanlık dirildi canlar. İnsanlık dirildi. Artık diri bir sahadayız. İş mutluluktur, iş mutlak ilimdir, iş mukaddimedir. Ve dirildik hepimiz, dirildik. İşi bilip, yolu bulup göz olduk, öz olduk ve söz olduk. Mesut olduk. Çok mutlandık, çok.